Herkese merhabalar. Yeni bir seriyle karşınızdayım. Bu serideki ana amacımız LeetCode üzerinden algoritma soruları çözmek. Peki neden böyle bir seriye ihtiyaç duydum? Kanalın genel kitlesi yapay zeka isteyenler, yapay zeka üretenler, yapay zeka ile bir şeyler yapan insanlar. Ama ana unsurumuz bizim mühendislik, bilgisayar mühendisliği, sorun çözme kabiliyeti ve sorunlara karşı bir bakış açısı kazanmak. Bu algoritma soruları serisinde bir soruna karşı nasıl bir bakış açısı gütmeliyiz? Bu sorunu hangi noktalarından ele almalıyız? Bunu ele alırken de nelere dikkat etmeliyiz? Çıktımız nasıl daha iyi olur? Çözüyoruz ama nasıl performansını daha iyi artırırız? Bunlara bakmak olacak. Yapay zekadan biraz uzaklaşacağız. Gerçek bir yazılımcı, mühendis gözüyle sorulara bakacağız. Hem e, sudoku gibi kafamızı biraz ısındıracak hem de çıktısı güzel bir şey olacak. Dilerseniz hemen başlayalım. İlk sorumuz, bu arada soruları LeetCode üzerinden çözeceğiz. Oraya geçince değinirim. Sorunumuz şu arkadaşlar. Bir tane fonksiyonumuz varmış ve bu fonksiyona bize bir array veriyormuş. Bir e, sayı array'i veriyormuş. Sayı dizisi veriyormuş. Ve buna ek olarak bir parametre daha veriyormuş. Bu parametre de k parametresi. Adam diyor ki sana böyle bir iki parametreli değer vereceğim. Biri array alacak, diğeri k değerini alacak. Senden isteğim array içerisinde tekrar eden sayıların indekslerinin çarpımı benim sana verdiğim k değerine tam anlamıyla bölünüyor mu? Bunu bul. Şayet bölünüyorsa kaç tane, bunu bana dönder diyor. Hemen e, sözelden bir gerçekten de görüntüsel bir işleme geçelim. Bize böyle bir array verdiğini varsayalım. üç, bir, iki, iki, bir, üç şeklinde. Diyor ki tekrar eden yapıları bul sırayla. üç değeri iki kere tekrar ediyor. Tekrar eden yapıları bulduktan sonra bunun bana indeksini ver diyor. Şöyle geri alayım. Bunun indeksini alalım hemen. Şöyle bir çember yapacağım. Bu ve buradaki üç ve buradaki üç. Hemen şöyle alayım. Bunun indeksi sıfır. Yani sıfırıncı eleman zaten. Şöyle biraz küçültsek yeterli olur. Sıfırıncı eleman bir, iki, üç, dört, beş, altıncı eleman. altıncı eleman. Sonra bu ikisini çarp diyor. Çarpımı ne? sıfır. Sonra diyor ki bu çarpım sana verdiğim k değerine tam bölünüyor mu? sıfır bölü iki eşittir sıfır. Bölünüyor. O zaman diyor ki senin bir tane elinde böyle bir veri var diyor. Sonra sana verdiğim bütün array'deki değerler için bunu dön. En sonunda bana count'unu, total değerini ver diyor. Dilerseniz bunun e, arka planda nasıl çözülebileceğini inceleyelim. Geldim. Burası böyle kalsın.
Şuraya geliyorum. Buraya bir tane array yapısı kurgulayacağım. iki, dört, üç, beş, beş, bir, altı, yedi, iki. Mesela böyle bir şey yapalım. Buraya geldim. Bizim ilk etapta yapmamız gereken fonksiyona verilen array'deki verileri belirli bir sırayla dönmek. Bütün verileri eş bir mantıkla dönmemiz gerekiyor. iki için kalan array'deki değerleri dönmemiz gerekiyor. Bunu da nasıl yaparız? Alırım. iki için dördü dönerim. iki ile dört aynı değer değil. üç aynı değer değil. beş aynı değer değil. bir aynı değer değil. altı değil. yedi değil. iki. Gördüğünüz gibi iki ile iki aynı değer. Bunun indeksi kaç? sıfır. Çünkü başlangıç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sıfır çarpı yedi bölü k bölünebiliyorsa count artır. Count artı artı. Tamam, mantığı kavradık. Peki biz bunu nasıl yaparız? Öncelikle benim array'deki her değeri dönebilmem gerekiyor. Bunun için dönmek dediğimiz zaman aklımıza ilk for döngüsü gelmesi lazım zaten. Bütün değerleri dönüyorum. Hatta şöyle pseudokod yazalım. Bütün değerleri dön. Bütün değerleri dön. Her bir değer için tekrardan bir işlem yapmam lazım. Her bir değer için ondan sonra kalan değerlere de dönmem gerekiyor. Her değer için değer için sonrakilerini de dön. Sonrakini dön. Tamam. Bunu da yaptık. Hatta bunu ben el yazısıyla yazsam daha sağlıklı olur. Alayım şuraya. Bütün değerleri dön. Bunları döndükten sonra her bir değer için değer için sonraki değerleri de dön. Sonra değerleri döndün. Artık iki tane değerim var. Yani bir ana değerin, bir de bu ana değere karşılık karşılaştırabileceğim bir değerin var. Örneğin ikiye dört. Ne yapman gerekiyor? Bu karşılaştırma işlemini tamamlaman gerekiyor. Bunu nasıl yaparsın? Geliyorum buraya. İlk döndüğün değer ile kalanları döndüğü değeri karşılaştır. Aynıysa çarp, aynıysa indeksleri çarp, çarp K'ya böl. Sonra çıktı bölünebilirse count artır. Şayet değilse değilse devam et. Devam et. Bunu daha net bir şekilde şöyle yapalım ki anlaşılır olsun. Şöyle yaptım.
Sonra da böyle yaptım. Aynıysa dönsün, değilse kalsın gibisinden. Sonra şurayı kaldıralım. Şurayı da silelim. Bunu buraya koydum. Şimdi böyle bir mantık kurguladık. Bu mantığa göre bir tane de simülasyon yapalım hemen. Geldim, tekrardan aynı array'imi alacağım. Şu array'i ben alabilirsem şu ikisini alayım ben. Getireyim buraya koyayım. Array'im bu. İki değeri benim başlangıcım. Şu yukarıda yazdığım algoritmayı kurgulayacağım. İki değerim bu. Bütün değerleri dönüyorum. ikiyi dönerken iki için kalan değerleri dönüyorum. iki ile karşılaştırabilecek değerleri bulmak için. iki ile mesela şu an dördü dönüyorum. Şuradaki yazdığım pseudo kodun tamamını kurgulayacağım. dördü döndüm. İlk döndüğün değer ile kalanların döndüğün değer eşit mi? Yok, karşılaştırıyorum. Aynı mı? Değil. Değilse devam et diyor. Tamam, devam ettim, devam ettim, devam ettim. Yine devam ettim, devam ettim. Baktım aynı. O zaman buradayım. Aynıysa indeksleri çarp diyor. Bunun indeksi sıfırdı. Bunun indeksi yedi idi. Çarptım. K'ya böl diyor. K'ya böldüm. Çıktısı benim şu an K'm iki olsun. Rastgele sallıyorum. ikiye bölüyorum. yedi çarpı sıfır sıfır. ikiye böldüm sıfır. O zaman bölünebiliyor. O zaman diyorum ki count'u artırayım. Count'u artı eşit bir diyorum. Bu istediğin şekilde artabilirsin. Bu ana mantığımızdı. Dilerseniz bunu gerçekten de kod anlamda yapalım. Burada LeetCode'u kullanacağız. Zaten soruyu da oradan aldım. LeetCode arkadaşlar sizin globalde bilinen bir e, algoritma mantık yapısı. Genelde e, bazı şeylerde, mülakatlarda vesaire buradaki sorulardan besleniliyor. LeetCode'a geldim. Bana yapıyı sunuyor. Yapıda diyor ki böyle böyle yapılarım var. Bunları istiyorum gibisinden. Bir tane de metot veriyor. Bu metot e, TypeScript dilinde istediğiniz dile çevirebilirsiniz bu arada. Ben TypeScript ile yazdığım için TypeScript yaptım. Bir array alıyor, bir de k değeri alıyor diyor. En sonunda da bana count yani number dön diyor. Dilerseniz hemen bakalım. Number döneceğimiz için öncelikle bir number oluşturmam gerekiyor. Total count diye bir number oluşturuyorum. sıfır olsun ilk değeri. Bunu oluşturduktan sonra e, burada bahsettiğim bütün array'i dönmem gerekiyor. Bütün array'deki verileri dönmem gerekiyor. Onun için ne yapacağım? For döngüsü yapacağım. For let i eşittir sıfır. Bunu array'in boyutu kadar döneceğim. Yani array'in uzunluğu kadar döneceğim. I küçüktür nums nokta length i artı artı. İ'yi bu şekilde dönebilirim. Burada dönerken küçük eşittir yapmıyorum. Çünkü array'in size'ını artacak. Çünkü array'ler sıfırdan başlıyor. Length'i birden başladığı için uzunluk bir tane fazladan gelecek. O yüzden eşittir yapmıyorum. Küçüktür yapıyorum. I küçüktür nums length artı artı yaptım. Tamam. Şimdi ana unsurumuz neydi? Her bir değer için sonraki değerleri de dönelim. Şimdi ben i sıfır için array'deki sıfırıncı eleman için değerleri dönüyorum. Şimdi sıfıra göre birinci elemanı karşılaştırmam gerekiyor. O yüzden tekrardan bir For döngüsü yapacağım. Burada da bir sonraki değer dediğim için i'den bir fazla olması gerekiyor. Yani i'nin bir sonraki değerinden başlamam gerekiyor. Nums nokta length i artı artı. Tamam, bu da gayet güzel. Burası i olmayacak, şurası j olacak. Çünkü for'u j ile başlattım. Geldim buraya. Şimdi ne yapıyorduk? Tekrardan mantığıma geliyorum. Mantıkta diyordum ki ilk döndüğün değer ile kanalları döndüğün değeri karşılaştır. İlk döndüğüm değer neydi? Nums'ın i'si yani sıfırı. J'nin biri. Bunları karşılaştır diyor. Nasıl karşılaştıracağım? Hemen bir if bloğu. If nums'ın i'si eşit eşit mi? Nums'ın j'sine. Burada eşitse ne yapıyorum? Tekrardan bir şöyle geri alalım. Mac kullanınca klavyeler karışıyor. Eşitse ne yapıyordum artık? Aynı ise indeksleri çarp. İndeksleri çarpıp K'ya böleceğim ve çıktıyı elde edeceğim. Geldim buraya. K'ya bölünüp bölünemediğini de bir kontrol etmem gerekiyor. If i çarpı j. Neden i ile çarpı j'yi çarpıyorum? Çünkü artık birbirine eşit iki tane değer buldum. Bunların indekslerini almam gerekiyor. Medyanını alıyorum. Eşittir sıfır diyorum. Yani K'ya bölündüğünde kalanın sıfır olmasını istiyorum. Şayet bu sağlanıyorsa aldım bunu. Total count artı bir yapıyorum veyahut artı artı eşittir yapıyorum. Bu sayede gerekli algoritmayı kuruyorum. Burada iç içe iki tane if görürseniz siz bu if'i şuraya alabilirsiniz. Yani direkt buraya ve operatörüyle alabilirsiniz. Ben bu şekilde yazdım. Bu size kalmış. Bunu yaptıktan sonra da zaten çıktığımız belli olacak ama number dönmemiz gerektiği için burada for'un en sonuna geliyorum. Burada bir return total count diyorum. Bu sayede number'ımı da dönmüş oluyorum. Bakalım çıktığımıza. İ sıfırdan başlattım. Nums'ın length'i kadar gittim. For let i yaptım. J sıfır eşittir dedim. Ee, nums'ın length'i artsın dedim. If birbirine eşitse bunlar dedim. I ile J'si. Sonra i ile J'yi çarpacağım. K'ya bölümünü alacağım. Akabinde de count'u artıracağım. Ee, neden şey hatası veriyor? Time limit executed diyor. Ee, gereksiz bir sorgulama mı yaptık? Bakalım. Let i eşittir sıfır. İ'yi sıfırdan başlattım. Sonra i'yi artırıyorum. I e, nums'ın length'inden küçük olacak şekilde artırıyorum. Sonra tekrardan bir yapı kurguluyorum.
J diyorum, i'den bir fazla şekilde artsın diyorum. Şunu bir formatlayalım, daha net görelim. Sonra nums'ın length'i kadar, bir dakika şurada bir sorun var. Heh. Şurada J küçüktür diyeceğiz. J küçüktür nums'ın length'i kadar. Formatlamayınca belli olmuyor. Sonra J'yi artı artı yapıyoruz. Çıktıyı elde ediyoruz. Güzel, iki tane case vermiş bize. Bu iki case de geçmiş. Birinci case'imiz neymiş? üç, bir, iki, iki, bir, üç şeklinde bir array vermiş. K'yı iki vermiş. Çıktıyı dört bekliyor. Burada hemen bir tane sağlamasını yapalım. Sonra kalanını siz yaparsınız zaten. Sıfırıncı eleman üç. Birinci eleman, ikinci eleman, üçüncü eleman, dördüncü eleman, beşinci eleman, altıncı eleman. Altıncı elemanım da üç. Bu ikisi birbirine eşit olduğu için sıfır ile altıyı çarpıyorum. sıfır yapıyor. K'ya bölüyorum, ikiye bölüyorum. sıfır bölü iki sıfır yaptığı için total count'u bir tane artırıyorum. Şimdi aynı mantık ikiye geçeceğim. bir, hatta bir için yapayım. Kalanı siz yaparsınız. Bir array'imin birinci elemanı, ikinci elemanı, üçüncü, dördüncü, beşinci eleman. Bir birinci eleman da var, bir de beşinci eleman da var. Şu an birinci eleman ve beşinci eleman birbirine eşit mi? Tamam. bir ile beşi çarptım. Kaç yapıyor? beş. K'ya bölümünden kalan sıfır mı? Değil. Total count'u arttırmıyorum. Aynı şekilde ikileri yapıyorum ve çıktının dört olduğunu zaten burada siz de görebilirsiniz. Ee, bu seri böyle devam edecek arkadaşlar. İlk video olduğu için bazı kısımları uzatmış veyahut kısaltmış olabilirim. Sizin düşünceleriniz neler? Bu seriyi nasıl ilerletelim? Buraya kadar izleyip e, geldiyseniz beğenip yorum yapabilirsiniz. Çok sevinirim. Bir sonraki algoritma serisinde görüşmek üzere.